Nako ipliklerinden herkese merhaba. Sevda Aksu Taner ben. Bugün sizlerle beraber Sevgililer Günü öncesinde Teddy ipliğimizle bu kalpli yastığı yapacağız. Bakın tamamen parmaklarımızla öreceğiz. Hiçbir tığ, şiş kullanmayacağız. Ve yapımı çok keyifli. Zaten Teddy'yi bilmeyeniniz yok. Herkes severek kullanıyor. Yastık da çok talep aldı bizlerden. Lütfen yapın, lütfen yapın diye. O yüzden sizler için Teddy ile bu kalpli yastığı yaptık. Hem de Sevgililer Günü'ne bir gönderme yapmış olduk. Hadi bakalım Teddy'ye şöyle bir yakından bakalım. Şimdi Teddy parmakla örülebilen, gerçekten böyle dokusu yumuşacık, her türlü aksesuar, battaniye, ev dekorasyonu şeklinde ürünlerde çanta gibi kullanabileceğiniz güzel bir ipliğimiz, güzel bir kalitemiz. Etiketinde kendi ellerim olmakla beraber çeşitli görüntüler var böyle nasıl öreceğinize dair. Şurada da QR kodumuz var. QR kodunu tuhafiyede gördünüz, neymiş bu dediniz diye QR kodunuzu okuttuğunuz zaman da buradan bu videoya, bizim çekmiş olduğumuz videoya ulaşabiliyorsunuz. %100 polyester içeriğe sahip, 200 gramı 22 metre, yani biraz kalın bir iplik, öyle söyleyeyim. Renk olarak da 132 çift sıfırı kullandık. Yani kırmızının güzelliğini size anlatamam. Umarım ekranda yani gerçekten görebiliyorsunuzdur. Öyle güzel bir kırmızı ki yani tam tam kırmızı yani. O yüzden kalp için de çok güzel oldu. Hadi yavaş yavaş başlayalım. Bu arada ihtiyacımız olan yastığımızı doldurmak için şöyle yanımda tabii ki daha çok var. Elyaf, silikon olur, silikon boncuk olur. Hani bu boncuk elyaflar var. Elyaf, makas ve ben böyle ilmek ayracı olarak şöyle küçük klipsim vardı. Dikişlerde kullanın ama siz saç tokaları da kullanabilirsiniz. Hadi başlayalım. Önce ipliğimizi açalım. Şöyle. Örmesi çok zevkli Teddy'yi. Bu arada hayal gücünüzü tamamen böyle serbest bırakabileceğiniz bir iplik. Böyle elinize aldıkça, kullandıkça, yani ben mesela sadece battaniye yapabiliyorken bir etkinliğimiz olmuştu. Etkinlikte kedi, köpek, kuş vesaire yapabildim bununla. Buna ben de yani böyle değişik bir şeyi var, hissiyatı var. Verdiği yaratıcılık çok başka. O yüzden denemeyeniniz varsa tavsiye ediyorum. Haydi başlayalım. <clears throat> Şimdi masayı da açayım. Şimdi şöyle bir düğüm atacağım.
Biraz da sıktım. Normalde battaniye vesaire örerken şuradaki ilmeğimizi genelde şöyle 3 parmağımız girecek şekilde yapıyorduk ama yastıktan daha küçük yapacağız. Yani bunu da daha küçük yapacağız. 2 parmağımın girmesi yeterli. Sonrasında 5 tane zincir atıyoruz. Bu birinci, ipliği alttan getiriyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci. 5 tane zincir çektim. Bakın nasıl sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra kısa kuyruklu tarafını ilk ilmeğin içerisinden geçirip şöyle çekiyorum. Biraz da sıkıştırıyorum. Bakın ufak bir halka yaptık. Sonrasında biraz daha çekiyorum. Şurada alttaki ilmeğe geldim. Bir tane ilmek çıkardım. 1. Yanındakine geldim. 2. Yanındakine geldim. 3. Yanındakine geldim. 4. Şunu da şöyle alta alayım. Yanındakine geldim. 5. 5 zincirden 5 ilmek çıkardık bakın. Sonra yandaki ilmeğe geçiyorum. Hemen ilmek çıkarıyorum ve sürekli saymamak için siz böyle klipsi toka da kullanabilirsiniz. Ben bunlar vardı, onu kullandım. Tekrar her ilmekten birer tane çıkararak devam ediyorum. 5 ilmek olacak. Bakın tekrar oldu. Şimdi ilkine geçirdim. Tekrar takayım. Normalde yana koyuyorduk ama şimdi bir arttırma yapmamız gerekiyor. Yani şu ilmeğe geçip örecektik. Ama biz şimdi şurada iki ilmeğin arasındaki boşluktan bir tane daha ilmek çıkarıyoruz. Şöyle bakın. Normal ilmeği ördüm. Yine iki ilmeğin arasından bir tane ilmek çıkarıyoruz. Toplamda iki tane ilmek arttırmış ya da eklemiş olduk diyebilirim. Şimdi düz olarak örüyorum. Sıra başına kadar.
Evet, sıra başına geldim. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu sefer yastığımız biraz daha küçük oluyor. Hatta şöyle göstereyim. Bitirmemiştim. Şöyle bu boyda oluyor. Bakın bununla bunun arasında biraz boy farkı var şöyle. Bu boyda bitir, yani bu bir kere arttırmada bitirirseniz böyle ufak bir yastık. Benim şu an yapacağımı yaparsanız bu boyutta bir yastık elde edersiniz. Devam ediyorum. Şimdi ben bir kere daha arttıracağım çünkü biraz daha büyük bir yastık istiyorum. İlk ilmeğe tekrar battım. İşaretleyicimi koydum. Yanındaki ilmeğe de bu sefer batıyorum. Hep burada arttırmıştım. Şimdi arttırmamı bu tarafta yapacağım. Sebebi yok. Hani şekil bozukluğu yok. Sadece buradan ilmek almak daha kolay. Onu da söyleyeyim. Buradan ilmek almak zor olduğu için şimdi sondaki ilmeklerden alacağım. Şimdi buradan alabiliyorum. Bakın bayağı kolay oluyor. Bir ilmek çıkarıyorum. Bir tane örüyorum. Sonra bir ilmek daha çıkarıyorum. Aradan bakın şöyle göstermeye çalışayım. Şurada. Şu ilmeğimiz, gerçek ilmeğimiz. Bu da çıkaracağımız yer. Çıkardım. Sonra gerçek ilmeğimi de örüyorum. Hadi gelin sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane ilmeğimiz var şimdi. Şimdi bundan bir tane daha yapıyoruz ve geliyorum. Şimdi bir tane daha yaptık. Toplam 2 tane kalbin ucu var şöyle baktığımız zaman. Şimdi bu iki parçayı birleştirmemiz gerekiyor. Ne yapıyoruz? Şu şurada dursun. Bu kestiğimiz, önceden yaptığımız parça, bu burada duruyor. Bu da birinci bölümü. Şimdi ilmeği çıkarıyorum. Bunu da bakın şöyle ipliğin geldiği olan sol tarafımda, kısa olan sağ tarafımda. İlmek de burada. Çok da önemli değil. Buradan da alabilirsiniz. Orada kafanız karışmasın. Sadece bunda şu ilmeği değil de yanındaki ilmeği kullanacağız. Bunu bunun üzerine getiriyorum. Bakın getirdim ve yumaktan gelen tediyi geçirdim. Şimdi buraya da ayracımı taktım. Şimdi sırasıyla gelen tüm ilmekleri daire şeklinde örüyorum. Ta ki ortaya gelene kadar. Şu alta koyayım kafanız karışmasın.
Geldim. Bakın bir tane kaldı. Burada da örmedim onu. İlmek diğer parçadan geleni alta geçirip bunu da şöyle çekeyim. Bir saniye. İçinden geçirip tekrar bunu da birleştirdim. Devam ediyorum örmeye. Bakın birleştirmiş olduk. Şimdi bu şekilde hiçbir şey yapmadan, hiçbir işlem yapmadan 3 sıra öreceğim. Hemen bunu aldım. Sıra başımı bilmek için ayracımı takıyorum ve devam ediyorum. Döne döne örüyoruz. Şöyle yakın tutuyorum. Mesela ilmeği atarken şöyle yapmıyorum. Eğer bunu yaparsam altta boşluk kalıyor. Buradaki ilmeği hafif yandaki ilmeğe yanaştırıp içinden geçiriyorum. Döne döne örüyoruz. Birinci sırayı tamamladım. İkinci sıraya geçiyorum. İplerimi de açayım. Rahat olsun. Sırasıyla gelen tüm ilmekleri örüyorum. İkinci sıradayım.
Şimdi üçüncü sırama geçiyorum. Sonra kalbimi şöyle biraz şeklini oluşturmaya başlayayım. Rahat rahat öreyim, yer kaplamasın. Üçüncü sırama geçtim. Evet, üçüncü sırama da geldim. Üçüncü sıramı da bitirdim. Şimdi baktığımız zaman şu yana kadar geliyoruz. Yanlardan bir daralma yapacağız. Hemen ayracımı tekrar takayım ve devam ediyorum. Bakın şöyle geldim. Tamamen göz kararı bakıyorum. Bunu böyle getirirsem çok öne gelir. Bu taraftakine getiriyorum. Yani şöyle yapıyorum, daha rahat görün. Bu ilmekleri ördüm. Yandaki iki ilmeği baştakini yandakinin içinden birleştiriyorum. Geçirmiyorum. Birleştiriyorum ve ipliğimle bunu örüyorum. Burada bir küçültme işlemi yaptık. Sonra devam ediyorum. Diğer yana geleceğim. Bakın diğer yana geldim. Bunda da bu tarafa bakmasını istiyorum. Buradakini bunun içinden geçiriyorum. Üzerinden geçiriyorum, pardon. Ve tekrar örmeye devam ediyorum. Şimdi sıra başıma geldim. Bu sıra benim hiç azaltma yapmayacağım sıra. Bir sıra hiç azaltma yapmadan örüyorum. Tüm ilmekleri.
Diğer sıraya geldim. Şimdi tekrar bir azaltma yapacağım. Onun için de bunu üzerine koyuyorum. İkisini birlikte örüyorum. Çevirdim. Şimdi devam ediyorum diğer yana kadar. Şimdi burada var. Bunu da onun üzerine koyuyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bakın kalbimiz böyle şekilleniyor. Şimdi bu sıra hiçbir azaltma yapmama sırası. Bu şekilde bir ilmek kalana kadar öreceğiz. Yani azaltıyoruz farkındaysanız yanlardan. Yanlardan azaldıkça bir ilmek de iki ilmek de ortada kalacak. Onu da sonra tekrar bir ilmeğe düşüreceğiz. Aklınıza takılan bir şey olursa lütfen yorumlarda belirtin. Instagram'da da yazın. Elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyoruz. Şimdi ben biraz hızlanıyorum. Şimdi azaltma sıramdayım. Şunu ördüm. Şu ikisini değil, yanındakini öreceğim. Şöyle aldım. Bunu üstüne getirdim. İkisini birlikte ördüm. İki tane ilmeğim var. Hatta bakayım. Evet. Üstüne getirdim. Bakın şöyle. İlmeğimi çıkardım.
Devam ediyorum. Şimdi azaltma yapmayacağım sıradayım. Yine düz bir şekilde örüyorum. Biraz küçülünce elyafla doldurmaya başlayabiliriz. Şimdi azaltma sıram. Bir tane ördüm. Şöyle bakıyorum. İkinciyi de örüyorum. Sonra bu ikisini soldakini sağdakinin üstüne geçirip ikisini birlikte örüyorum. Çevirdim. Bu sefer de sağdakini soldakinin üstüne geçirerek ikisini birlikte örüyorum. Ve diğerlerini de örüyorum. Evet, gördüğünüz gibi delik de ufaldı. Kalp de <clears throat> şeklini aldı. Şöyle düzelteyim. Ufak ufak içini doldurmaya başlayabilirim. Şöyle doldurmaya başlıyorum. Biraz böyle düzelterek dolduruyorum. Yani şeyliği, sıkılığı tamamen size kalmış. Böyle çok böyle sert de yapabilirsiniz. Yumuşak bir yastık da yapabilirsiniz. O tamamen size kalmış. Ama şeklini verebilmek için mümkün olduğu kadar çaba gösteriyorum. Şuralarına bakıyorum mesela. Burada eksik var mı? Şöyle biraz daha doldurayım. Sonra tekrar küçük delik küçülünce tekrar devam edeceğiz. Bakın. Şöyle bir görüntümüz var. Şimdi devam ediyorum. Bu benim azaltma yapmayacağım sıra. Yani yanlardan azaltmayacağım. Şimdi dümdüz örüyorum.
Şimdi azaltma sıramdayız. Zaten bitmek üzere gördüğünüz gibi. Şuraya ayracımı koyayım şuraya. Sonra yana geldim. Soldakini sağa doğru aldım. İkisini birlikte ördüm. Çevirdim. Ördüm. Bakıyorum burada da iki tane var. Bunu da ördüm. Bu sefer sağdakini sola alıyorum. Ve ikisini birlikte örüyorum. Oh, çok çektim. Tekrar örmeye devam ediyorum. Bu sırada da arttırma, azaltma yapmayacağız. Dümdüz örüyorum. Şöyle tuttum daha rahat edebilmek adına. Şimdi bakın bu benim azaltma sıram. Bir tane koydum. Soldakini sağa geçirip ikisini birden ördüm. Bir tane örüyorum. Sağdakini sola geçirip ikisini birden örüyorum. Aslında baktığımız zaman yastığımız bitti. Tabii bunu böyle elimize de düzelteceğiz birazdan. Elyafının ayarlamak için. Şimdi tekrar düz örgü sıram var. Şöyle bir tane ördüm. 2, 3 ve 4. Şimdi azaltmayı yapıyoruz. Azaltma sırası. Hatta şuradan biraz içine ben elyaf koyayım. Çok daralttım. Biraz önce koymam lazımdı aslında elyafı. Şu an tıkıştırıyorum resmen. Bence yeterli. <clears throat> Şimdi burası da bizim kesme sıramız. Şimdi baktığımız zaman 4 tane ilmek var. Burası önemli. Şöyle 2 burada, 2 burada. Soldakini sağdakinin üstüne geçirip ikisini birden örüyorum.
Bakın. Döndürdüm. Sağdakini de soldakinin üzerine geçirip ikisini birden örüyorum. Biraz sıkı oluyor tabii kapama yeri olduğu için. Bakın şöyle bir şey var. Sonra iki taneyi üst üste getirip şöyle içinden geçiriyorum. Ve aslında kapatma işlemini yapıyoruz. Şimdi bir tane daha zincir çeker gibi ipliğimi kestim. Şimdi bunu içeriden saklayacağım. Şöyle biraz kendime doğru alıyorum. Şöyle boş bulduğum bir yerden saklayacağım. Şöyle sıkıştırdım. Bakın şimdi biraz böyle elimizle onunla oynama vakti. Şekillendirmek için şöyle bakıyorum. Şöyle. Şuralarında bir problem var mı? Yok. Biraz böyle içinden elyaflarla oynuyorum. Tabii parmaklarımız da girebildiği için aralardan şu elyafları da bu taraflara doğru itiyorum. Evet. Bence gayet güzel oldu. <laughs> Onayı aldın mı yönetmenim? Oldu mu? Hangisi daha güzel? Bu daha güzel oldu değil mi? Evde yaptım, bence daha güzel oldu. Kısaca sizler de Sevgililer Günü'nde böyle sevgililerinize, illa sevgiliniz olmasına gerek yok, sevdiğiniz herkese yapabileceğiniz böyle kalpli bir yastık yaptık. Bizler çok beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.